Merhaba, bu hafta seçmeli bir açılım yapmak istedim. E, amatist taşı ve obsidyen taşı, iki tane taş var. Birini seçin, başlayalım. Eril dişil konuşturacağım. Birbirinize ne söylüyorsunuz? Hatta kartları da şöyle çektim. Bu taraf e, eril enerjinin düşüncesi, eylem planı, duygusu. Bu taraf dişil enerjinin. Bu obsidyen taşını seçen arkadaşlarım içinse eril enerjinin düşüncesi, eylem planı, duygusu. Benzer şekilde dişil enerjinin düşüncesi, eylem planı, duygusu. Bu da olası yakın gelecekte onları bekleyen etkilerle ilgili. Burada da eril dişil kartları çektim ve şifayı, anda şifa enerjisini çalıştırmaya niyet ederek başlattım oyunu. Duymanız gerekeni duymanız, görmeniz gerekeni görmeniz, anlamanız gerekeni anlamanız için e, temiz bir kanal olmaya niyet ediyorum. Bana gelen bilgiyi en doğru, saf, basit, anlaşılır, anlaşılır şekilde sizlere aktarabilmeye niyet ediyorum. E, bunun bir oyun olduğunu unutmadan beni dinlemenizi dilerim. E, ben kartları açarken şimdi açılacak kart, kartta kırmızı renk olursa, kuş objesi olursa, değnek takımına ait bir kart çıkarsa, şöyle olur, böyle olur vesaire gibi e, kendi niyetlerinizi alarak e, oyuna daha interaktif bir katılım sağlayabilirsiniz. İlişkisi e, olan arkadaşlarım için anda şifa enerjisi çalışsın. İlişkisi olmayan ama olmadığı halde dinleyen arkadaşlarımız içinse kendi eril ve dişil yanlarının dengelenmesine hizmet etsin bu açılım. Herkes alması gerekeni alsın, duyması gerekeni duysun, görmesi gerekeni görsün diyerek önce amatist taşını seçen arkadaşlarım için başlıyorum. Wow, Allah'ım ne kadar sert geldi eril enerji. Şimdi burada eril enerji her şeyin bittiğini düşünüyor. Yani olan oldu, biten bitti, ciddi bir yıkım yaşadık diye düşünüyor. Dişil enerji de diyor ki yani sen böyle her şeyi yıktın, e, arkanı da döndün, bitti zannediyorsun ama eninde sonunda sen beni ararsın. E, ama ben bitirdim bu ilişkiyi, sen bitirmedin diyen bir hal içerisinde. Eril enerjinin yaşadığı bu ayrılık, bu yıkım, eril enerjiyi kendi alanında askıya almış. Böyle içsel dünyasında onun bir krize bir krize sürüklemiş, bir kriz yaşıyor şu anda kendi içinde.
Ve kendini bütün varlığına rağmen, maddi ve manevi varlığına ve içinde bulunduğu bolluğa rağmen yalnız kalmış hissediyor. Bir taraftan da kendini aslında biz zaten farklıydık, bu ilişki olmazdı diyerek teselli ettiği bir duruş içinde. Dişil enerji her ne kadar eril enerji sen bitirdiğini düşünüyor olsan da bu ilişkiyi, bu aşkı ben bitirdim, son sözü ben söyledim diyor. Ee, ve dişil enerji kalben çok kırılmış, kalben çok incinmiş. Her iki tarafta karşılıklı olarak bir dinlenme ve yenilenme sürecini almışlar kendilerine. Ee, burada nokta destesinden de ölüm kartı geldi. Dişil enerji dedi ki seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum, tamamlanma vaktimiz yakındır dedi. Ama burada bu kart on rakamıyla geldi aynı zamanda. Mevcut ilişki için değil, mevcut yani biten ilişkiyle helalleştiğini ve başka biriyle yeni bir ilişkiye başlayacağını söylüyor. Yani burada bu fermuar, fermuarı böyle çekip kapatırsınız ve böyle o iki fermuarın ucu bir araya gelir ya. Burada alan, yani anın içindeki akışın akışta fermuar kapanıyor değil arkadaşlar. Fermuar böyle açılıyor, açılıyor ve böyle bir ayrılık yaşanıyor. Hani eril tarafta gelen kule kartı, dişil tarafta gelen kılıç on kartı, nokta destesinden gelen ölüm kartı mesajı bu ilişkinin bittiğini, bu ayrılığın yaşandığını ama dişil enerjinin sevgiyle vedalaşabildiğini, yani her şey çok güzeldi, her şey için çok teşekkür ederim ama artık herkes kendi yoluna dediğini söyledi. Ee, eril enerji henüz olayı anlayabilmiş ve içselleştirebilmiş değil. Daha neye uğradığını anlamamış durumda o. Ama bu buradaki dişil enerji aynı zamanda mutlu. Yani e, mutlu ve hayatına devam etmeye hazır bir noktada. Ee, bazen bir şey biter. Her zaman bir yol vardır ve o yol bazen ayrılıktır. Ee, bu, bu taşı seçen arkadaşlarım için yol bu olabilir. Ee, bazen bırakmayı da bilmek gerekir. Vazgeçmeyi de bilmek gerekir. Ee, yolun ilerisinde daha fazla yaşayabilmek için yolun bir yerlerinde bazen bir parça ölmemiz gerekir. Yani buradaki ölümden kastettiğim şey bir bitiş. Yani buradaki o döngü kapanmış ama e, ölüm aynı zamanda doğumu verir. Bitiş aynı zamanda başlangıçtır. E, Diyelim ve bu ölüm kartının üstüne de bir şey daha çekeyim. Yani burada bazılarınız için yeniden yapılanma söz konusu ama hani burada aynı insanla aynı ilişkiye yeniden başlamanız, daha üst bir bilinç seviyesinden e, çok zor. Anlatabiliyor muyum? Siz birbirinizi seviyor olsanız da çok zor. Çünkü kılıç on kartı dişil enerjinin kalbinde bütün e, bu döngünün sonlandığını, olayın bittiğini gösteriyor ve şimdiye kadar yaptığım tüm açılımlardan biliyorum ki bir açılımda kılıç on geldiği zaman oradan bir daha kolay kolay geriye dönüş olmuyor. Dolayısıyla böyle herkesin helalleşerek sevgiyle yoluna devam etmesi daha doğru bir şey olabilir. Ki zaten dişil enerji kalben daha iyi bir geleceğe doğru gideceğini, yürüdüğü o gelecekte mutlu olacağına inanıyor. Burada eril enerjinin yaşadığı yıkım daha büyük. Zaten o majör arkanayla temsil edildi. Kule kartı ile geldi. Bu ayrılıktan anladığı şey eril enerjinin. Dişil enerji ise minör arkana takımından kılıç onla temsil edildi. Yani yaşadığı bu ayrılık, bu hüsran gibi. Burada yaşadığınız şey böyle bir tetik anıymış. Hani bu, bu değnek sekizin anlamı şudur. Burada bir seçim yaparsınız, bir karar verirsiniz, bir adım atarsınız ve sonra geri dönüşü olmaz. Çok büyük bir ihtimalle buradan artık geri dönüş olmaz. Yani bu kartın anlamı odur. Hayatın, yaşamın bütün akışı değişir. E, ve değnek prensi ile geldi. Her iki tarafta ne yapması gerektiğini biliyor. E, gideceği yolu seçmiş durumda. Ama e, dişil enerji daha merkezinde. Hmm, hani burada size umut verecek bir şeyler söylemek isterdim. E, ama dediğim gibi yani bazen bırakmak da, e, bırakmayı bilmek de bir erdemdir. E, her zaman bir yol vardır hep dediğim gibi ve bazen o yol bir ayrılık da olabilir ve burada ayrılarak bulmuşlar o yolu. Şu anda herkes e, olanı, özellikle eril enerji olanı biteni anlamaya çalışıyor. Yani ben çok seviyordum, nasıl böyle oldu gibi bir enerji içinde. Allah gönüllerinize genişlik, ferahlık versin. Bu günleri kolayca atlatabilmeyi, içinden geçip gidebilmeyi nasip etsin dilerim. Burada bu, bu kadar geldi. Yani gelen bilgi bu kadardı arkadaşlar.
Şimdi obsidyen taşını seçen arkadaşlarım için burada eril enerjinin söylemek istediği çok fazla şey var. Çünkü kartlar böyle çifter çifter düştü. Mesela düşüncesi neymiş? Sizinle beraber tamamlanacağını düşünüyor eril enerji. Ama siz şu anda onun hayatında yoksunuz. Ee, ve yeni bir o burada eril enerjinin hayatında kartlara bakın Allah aşkına. Burada eril enerjinin hayatında nerede benim o destem? Hı. İki tane mi? Yok. İki tane yok. Burada böyle bir bu burada bir kişi kartı olarak çıkmadı İmparatoriçe. Ee, burada e, eril enerji dişili bir alanda hayal kırıklığına uğratmış. Onu çok üzmüş. Dişil enerji de kendi yokluğuyla erili cezalandırıyor. Ee, ve eril enerji şöyle diyor. Yani ben seninle beraber tamamlanıyordum. Seninle birlikte bir ve bütün oluyorduk. Sen benim e, hayatımdaki bütün oluşları yöneten, kontrol eden, fikirlerine değer verdiğim tam bir aşk kadınıydın. Seninle beraber bu aşkı yaşamak istiyorum. Bu ilişkiye devam etmek istiyorum. Yani buradaki yokluğunla başa çıkamıyorum e, dediği bir yerde. Dişil enerji de diyor ki sen beni çok üzdün, beni kırdın, beni hayal kırıklığına uğrattın. Ama burada dişil enerjide hafif bir kibir var arkadaşlar. Yani böyle olsun ki şu olsun. Nokta nokta olsun ki birlik olsun dediği bir yerde. Yani bu burada çok ciddi inat ediyor. Bu inatlaştığı konu her neyse e, dişil enerjinin kendi gölge yanı aslında, kendi karanlığı. Burada bu kadar inat ediyor olması dişil enerjiyi kendi içinde kaotik bir oluşa sürüklüyor aynı zamanda. Yaşadığınız hali hazırdaki ayrılık süreci, birbirinizi görmüyor olmanız, kendi e, alanlarınıza çekilmiş olmanız, aslında sistemin, ilahi sistemin size birbirinizi ve birbirinizin hayatındaki yerinizi ve değerinizi anlamanız için sunduğu bir fırsat. Bir tür adaletin tecellisi gibi düşünebilirsiniz bunu. Kısa bir süre sonra bir topluluk içinde karşı karşıya gelecek olabilirsiniz. Bu karşılaşma her iki tarafı da çok mutlu edecek. Maddi ve manevi olarak çok mutlu edecek ve sanki burada e, eril enerji hiç yokluk çekmemiş, acı çekmemiş, üzüntü duymamış gibi. E, dişil enerji böyle kan ağlayıp karalar bağlamamış gibi. Hani sanki hiçbir şey yokmuş gibi e, birlikte e, Çok burada iki tane senaryo var. Kolektifin bir kısmı aynı masada oturup aynı yerde, aynı mekanda birlikte çok iyi vakit geçirecek. Kolektifin bir kısmı ise karşılıklı birbirlerine rol yapacaklar. Yani ben sensiz de çok mutluyum şeklinde. Ama siz hangi senaryoya dahil olursanız olun bir topluluk içinde, bir sosyal ortam içinde karşı karşıya geleceksiniz. Dişil enerji erile aşk dedi, yani büyük bir tutkuyla eril enerjiye karşı yoğun duygular besliyor. Onunla beraber olmak istediği bir yer var. Yürümek istediği bir yol var. Eril enerji bazen dişil enerjiye gerçekten çok öfke duyuyor. Gerçekten içindeki o korkunç adam uyanıyor. Bazense kalbi ona karşı sevgiyle doluyor ve benimle evlenir misin diyor. Yani ben biriyle evleneceksem eğer bu sen olacaksın dediği bir yerde. Burada, buradaki dişil enerji zor bir dişil enerji, katı bir dişil enerji, dediğim dedik bir dişil enerji. Yani ben bilirim diyen bir dişil enerji. Burada kartlar ve kanal bilgisi, yani sistem dişil enerjiyi bir parça yumuşamaya davet etti. Gerçekten böyle olmak zorunda mı? Bu yolu birlikte yürü, yürüyebilmeniz için başka alternatifler mümkün mü? Affetmeniz, hoş görmeniz mümkün mü? Hani hata yapmak çok insana ait bir şey. Hoş görülebilir mi? Esneyebilir misiniz? Esnetebilir misiniz? Bu soruları sormaya davet etti. Buradaki eril enerji dişili seviyor ama dişil enerji çok fazla kendi talepleri içinde, beklentileri içinde. Pek karşı tarafı anlamaya teşne değil de daha çok kendi haklılığını ispatlamaya dönük yüzü. Hani ben haklıyım, sen beni üzdün, sen beni kırdın enerjisini, ama burası için biten bir enerji yok arkadaşlar. Bu, bu obsidyen taşını seçen arkadaşlarımın partnerleriyle yolculukları devam ediyor. Bu haftalık bu kadar. Haftaya başka bir açılımda görüşmek üzere. Sevgiyle. Hoşça kalın.